Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Burcu Hocanız. Dersime hoş geldiniz. Olasılık konusuyla ilgili ders videolarımız bitti. Şimdi sizlerle birlikte yeni nesil sorular çözeceğiz ve yeni nesil soruların birinci serisiyle karşınızdayım. İlk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki kartların hepsi bir torbaya atılıyor. Torbadan çektiğimiz kartta çekilme olasılığı en fazla olan rakam nedir demiş. Şimdi güzel bir soru. Burada azlık, çokluk ve eşitlik kavramıyla ilgili olan bir soru çözmek istedim size. Fark ettiyseniz aynı anda hem farklı şekiller hem de farklı rakamlar kullanılarak bir görsel yapılmış sizler için. Peki burada bana çekilme olasılığı en fazla olan rakam dediği için isterseniz gelin önce 1 rakamından 2, 3 ve 4 rakamından yukarıdaki görselde kaçar tane olduklarını belirleyelim. Peki birleri sayalım. 1, 2, 3. Bir de burada var 4 tane. 4 tane bir rakamı varmış. Peki ikileri saydığımızda 1, 2, 2 tane. Üçleri saydığımız zaman 1, 2, o da 2 tane. 4 rakamlarını saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de 4 rakamı varmış. Peki o zaman biz hep sizlerle ne konuştuk? Olasılığı fazla demek sayısı fazla demekti. Çekilme olasılığı en fazla olan rakam, şöyle baktığınızda sayısı en fazla olan 6 tane ile hangi rakam? 4 rakamı olduğu için ilk sorunun cevabı 4 olacak. Peki çekilme olasılığı en az olan rakamı soruyor. Bu da sayısı en az olan. Peki 4 tane, 2 tane, 2 tane ve 6 tane olduğu için sayısı en az olan bakın 2 taneler ile hangi rakamlar? 2 ve 3. Birden fazla cevap olduğu zaman sizler aralarına virgül koyarak da yazabilirsiniz. Ya da 2 ve 3 şeklinde de yazabilirsiniz. Peki çekilme olasılığı eşit olan rakam yine burada olasılıkları eşit olan sayısı eşit olan anlamına geldiği için ne olacak? 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Çekilme olasılığı en fazla olan şekil. Aynı anda hem şekil hem rakamları sizden ne yapmanızı istiyor? Saymanızı istiyor. O zaman bunu da şöyle yapalım. Üçgenlerimiz var, karelerimiz var, bir de dairelerimiz var. Biz bunları bir sayalım. Kaçar tane olduklarına bakalım. Üçgenle başlıyorum. 1, 2, başka 3, 4, başka yok değil mi? 4 tane ne varmış? Üçgen. Karelerimizi sayalım. 1, 2, 3. Bir de burada var. O da 4 tane. Dairelere baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 6 tane. Peki Çekilme olasılığı en fazla olan şekil yine sayısı en fazla olan şekil, yani kim? Daire. Peki çekilme olasılığı eşit olan şekil bu 4, bu da 4 olduğu için üçgen ve kare olacak arkadaşlar. Bakın sayarak ne yaptık? Soruyu hallettik. Geldik ikinci sorumuza. Bir avcının hedefi vurma olasılığı 1/4'tür. Bir hedef tahtasına atış yapan bir avcının 3 atış yapması isteniyor. Sadece 3. atışta hedefi vurma olasılığı kaçtır? Bu soru, evet biliyorum sizlere biraz farklı gelecek bir soru. Ben olma ve olmama ile ilgili birazcık farklı bir şey çözmek istedim. Şimdi canlarım olaya şöyle bir başlayalım. Bizim elimizde vurma olasılığı kaç olarak var? 1/4 olarak var. Peki vurma olasılığım 1/4 ise vurmama olasılığım kaç olacaktır? Pat diye 3/4 söylemeyi artık yapıyoruz. Üsttekileri toplamı paydayı verecek şekilde olma olmama ilişkisi vardı. Peki burayı hallettik. Şimdi bakın siz avcısınız ve sizden 3 tane atış yapmanız isteniyor. Bu ne demek? Mutlaka üçünü de yapmak zorundasınız demek. Ve birinci, ikinci, üçüncü şekilde atışlar yapacaksınız. Fakat sadece üçüncüde hedefi vuracaksınız. Peki sadece üçüncüde hedefi vurmak demek birinciyi vuramayacaksınız, ikinciyi vuramayacaksınız, sadece üçüncüyü vuracaksınız. Bu arada vurmayı artı sembolü, vurmamayı da eksi sembolüyle gösterip bu şekilde şablonla işi daha kolay bitireceğiz. O halde bunu istiyorsa biz artık bunları tek tek ne yapacağız? Çarpacağız. Vurmama olasılığımız kaçtı? 3/4'tü. Çarpı. Tekrar vurmama olasılığımız 3/4 çarpı vurma olasılığımız da 1/4. Çarpma işlemini yaptığımızda 9/64 ikinci sorumuzun cevabı olacak. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Yanda bir kutu var ve bu kutunun içerisinde toplar verilmiş. Beren ile Derin kendi aralarında yandaki kutudan birer top çekme oyunu oynuyor. Bu top ile ilgili bu iki arkadaş birbirine soru soruyorlar. Beren, Derin'e asal olma olasılığı kaçtır? Derin Beren'e tam kare sayı olma olasılığı kaçtır diye soruyor ve herkes kendisine sorulan soruya doğru cevap veriyor. Verdikleri cevaplarda olasılık değeri fazla olan oyunu kazanacağına göre oyunu kim kazanmıştır? Şimdi evet biraz uzun bir soru bakıldığında. Sizler için yine BAP Hoca'nın yazmış olduğu güzel bir soru.
Bakın şimdi burada iki kişi bir oyun oynuyor ve hani oyun şu şekilde. Birbirlerine soru soruyorlar. Karıştırmayın. Herkes de doğru cevap veriyor. O zaman bize burada bulmamız gereken şey Derin'in ve Beren'in hangi sorularla karşı karşıya kaldıkları ve bu sorulara verdikleri cevap. Peki örnek uzayımızla işe başlayalım mı? Örnek uzay neydi? Bizim paydaya yazacağımız sayı idi. Peki bu da bu kutunun içerisindeki topların sayısı değil mi? Evet. Peki bu kutunun içerisinde toplam kaç tane top var? Şöyle bir sayalım. Bence üstüne nokta mı koyalım? Ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Harika. O zaman ikisinin de verdiği olasılık cevaplarında paydalara 14 gelecek. Burayı hallettik. Hadi o zaman sorularımıza dönelim. Şimdi Beren kime soruyor? Derin'e. Dolayısıyla Derin cevap verdiği için Derin'in bulacağı sonuç asal olma olasılığı kaçtır? O halde asallarımızı şuradan bir ne yapalım? Şöyle pembeyle bence bir üstlerini çizelim değil mi? Gayet güzel olacak. Asal sayılarımızı bir işaretleyecek olursak hemen bakıyorum. Şurada 13'üm var değil mi asal? 3'üm var. 6 değil 17'm var. Bir asal değil, sakın buna düşmeyin. Başka başka 5'im var. 11'im var. Başka 7'm var. Herhalde kalmadı. Zaten biliyorsunuz çift sayılar asal olmuyordu. Kaç tane üstüne pembeyle çizgi koyduk? 2, 3, 4, 5, 6 tane değil mi? O zaman asal olma olasılığı 6 bölü 14 oldu. Peki diğerine geçelim. Derin de Beren'e diyor ki tam kare sayı olma olasılığı kaçtır? Ha, bu defa Beren cevap verecek. Beren de tam kare olan sayıları sayacak. Hadi onları da artı koyalım. 1, 2, 3, burada 1 var değil mi? 4, 9 var, 5, başka da yok. O zaman Beren'in verdiği cevap da 5 bölü 14 oldu. Peki olasılık değeri fazla olan demek, sizler bunları rasyonel sayı olarak düşüneceksiniz ve hangi rasyonel sayı büyükse o oyunu kazandı demektir. Peki canlarım, paydası eşit olan rasyonel sayılarda kim büyüktü? Bakın bir olasılık sorusu içerisine rasyonel sayılarda sıralama girdi. Hemen burada size güzel bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kuralı unuttuysanız, o anda aklınıza gelmediyse hemen BAP Hoca'nın taktiğini kullanacaksınız. Ve bunun sınıfı yok. Her sınıfta bunu kullanabilirsiniz. Ve Rasyonel sayılarda sıralamada da efsane bir hatırlatma yapıyor. Ben paydası eşit olanın kuralını çıkarmaya çalıştığım için paydalarına 2'yi yerleştirdim. Hadi buna 6 vereyim, buna da 8 vereyim. 6'yı 2'ye böldüğümde kaç çıkacak? 3. 8'i 2'ye böldüğümde kaç çıkacak? 4. İşte bu akıldan verdiğiniz sayılar sayesinde otomatikman kural ortaya çıkıyor. Kural paydası eşit olanlarda payı büyük olan daha büyüktür. O zaman ben burada payına bakacak olursam payı büyük olan büyükse 6 ile bu oyunu kim kazanmış oluyor? Derin kazanmış oluyor. Nereden nereye gittik değil mi? Dördüncü sorumuz, bir sınıftaki kızların sayısı erkeklerin sayısının 2 katından 4 fazladır. Sınıftan seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı 3/10 ise bu sınıfta kaç kız olduğunu ve mevcudu ayrı ayrı bulalım. Bakın bu da genelde yazılılarda falan böyle sorulan bir soru modelidir ve mutlaka her test kitabında vardır. Birazcık denklem kurma problemi gibi aslında çözüm yapacaksınız. Cebir gibi yapacaksınız. Kızlar erkeklerin 2 katından 4 fazlaysa ben erkeklere x dersem kızlara 2x artı 4 demek zorundayım. Peki madem bunları böyle yazdık, hazır yazmışken isterseniz mevcudu da hesaplayalım. Mevcut nedir? Erkeklerle kızları toplamıdır. Ben bunları cebir olarak toplarsam x'leri topladığımda 3x, bir de 4 fazlalığımız var mı? Var. Peki hadi girelim. Sınıftan seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı. Şimdi erkek olma olasılığı demek erkek bölü mevcut demektir. Yani x bölü 3x artı 4 demektir. Bunu da bana sayısal olarak 3/10 vermiş. Şimdi bu denklemi çözeceğim. İçler dışlar yapacağım. 10x olacak. 3'e de bunları çarparsam 9x artı 12. 9x buraya eksi olarak geçecek. 10x'ten 9x'i çıkardığımız zaman x kalacak ve bakın x'i ne yaptım? Buldum. Süper. Şimdi bana ne soruyor? Kaç tane kız olduğunu. Kızlarda ne yazıyordu? 2x artı 4. X'i buldum. Yerine koyarsam 2 çarpı 12'den 24, 4 daha 28 tane kız varmış. Mevcudu da ayrı bulmamız isteniliyor. Yine burada x'in yerine 12 koyarsam 3 ile 12'yi çarptım 36, 4 daha 40 olacak arkadaşlar. Bu da harika bir soru. Mutlaka bilmenizi istedim. 5. soruyla devam ediyorum. <clears throat> Bir torbanın içinde beyaz, mavi ve yeşil olmak üzere 3 renk özdeş toplar vardır. Bu torbadaki beyaz topların sayısı mavi topların sayısının 3 katına, Yeşil topların sayısı da beyaz topların sayısının 4 katına eşittir. Torbadan çekilen bir topun yeşil olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi gördüğünüz gibi sorunun içerisinde hiçbir şekilde sayı verilmemiş. Bunlar da güzel olasılık sorularıdır. Peki bana hangi renk toplardan bahsediyor? Beyaz, mavi ve yeşilden. Harika. Hemen yine olayı cebire dökeceğim. Diyor ki beyaz topların sayısı mavinin 3 katına. Ben maviye x dersem beyaza 3x yazacak mıyım? Aynen öyle. Devam edelim. Yeşil toplar da beyazın 4 katına eşit. Şimdi beyazlarda 3x yazdığı için bunun da 4 katı 4 ile çarptığınızda ne olacak? 12x olacak ve bitti. Şimdi ne diyor? Yeşil olma olasılığı. Peki örnek uzayımızın eleman sayısını da bence yazalım mı? Çünkü bu paydaya gelecek olan sayı idi. Örnek uzayda ne demek? Bütün topların sayısının toplamı demek. Peki 3xx daha 4x, 12x daha 16x olur. <clears throat> Bu da neyimiz? Paydamız, harika. O zaman artık işi bitiriyorum. Yeşil olma olasılığı demek yeşil bölü örnek uzay demek. Kaç tane yeşilim var? 12x tane. Toplam kaç tane topum var? 16x tane. Önce x'leri sadeleştiririm. Daha sonra da 4 ile sadeleştiririm. Buradan da 3 bölü 4 cevabını bulacağız canlarım. Ve BAP Hoca'yla yeni nesil soruların ilk videosunun sonuna geldik. Beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı, herkese tavsiye etmeyi unutmayın.